Story'ne bilerek mi öyle bir şey koydun?
Ne yaptım lan? Hey yavrum hey.
Story'ne bilerek mi öyle bir şey koydun?
Ne koydum?
Bir şey söyleyeceğim. Story'ne bilerek mi öyle bir şey koydun?
Ne koydum?
Bir şey söyleyeceğim. Story'ne bilerek mi öyle bir şey attın?
Evet, ne yaptın?
Evet ne ya?
Story'ne bilerek mi öyle bir şey attın?
Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Story'ne bilerek mi öyle bir şey attın?
Ne yaptın?
Meysa, story'ne bilerek mi öyle bir şey koydun?
Alo. Ne? Yemin ederim daha bugün bu akımı gördüm.
Bir şey söyleyeceğim. Story'ne bilerek mi öyle bir şey koydun? Nilay, story'ne bilerek mi öyle bir şey attın?
Ne oldu? Ne yap?